Filiz.
Tufan abi.
Ya zamanın var mı bir 5 dakika konuşsak?
Tamam.
Gel.
E nasıl gider ya bu böyle seni bu kadar çok severken? Hem üstelik bir de...
Öyle bir şey yok Filiz. Yani yokmuş.
Aa.
Hamile değilmiş Tülay.
Doktor mu söyledi? Ya.
Şey dedi bir de.
Ne? Tufan abi söylesene ne dedi?
Ya Tülay'ın şeymiş, çocuğu olmazmış. Yani olamazmış. Öyleymiş.
Ne? Nasıl ya? Oğlum bu nasıl iş ya? İşte bakamayacak adamın 6 tane çocuğu olur. Bir tanesine gözü gibi bakacak olan da...
Filiz. Ya Allah aşkına Tülay'ı bul bana ne olur ya. Ben arıyorum açmıyor. Sen ara söyle dönsün evine. Ha? Vallahi yapamam ben onsuz.
Dur Tufan abi dur. Tülay. Ne yaptın ya? Neredesin? Tufan abiyle bekliyoruz seni. Aklımız çıktı. Nerede? Niye? Tamam ağlama. Ağlama tamam konuş. Tamam konuşuruz. Sakinleş sen. Tamam hadi görüşürüz.
Neredeymiş?
Bursa'ya gitmiş annesinin yanına. Bir de işte şey dedi. İşte Tufan hayatına devam etsin işte bensiz. İşte hayatına baksın filan. Aman saçmalıyor işte o. Ya ne dediğini biliyor mu o şimdi? Nereye?
Bursa'ya. Karımı almaya. Gerçi evini de bilmiyorum da. Gerekirse otogarda beklerim.
Hadi Tufan abi dikkatli git, basma gaza. Şunun şurasında kaç dakika yol zaten ya, hadi.
Tamam tamam. Merak etme merak etme.
Haber ver tamam mı?
Tamam tamam. Hadi.
Hadi. Of of. Bu ne be?
Senin ben araba diye.
Oo.
Araba hadi ya. Ya arkadaş delireceğim ya. Ya her şeyi bize karşı şuraya bak ya.
Ama sen dram yapma tamam. Ay bu araba ne zaman çalıştı da şimdi çalışsın? Atla otobüse git sen de.
He ya öyle yapayım ben değil mi?
E tabii Bursa şura zaten.
E tamam şunu bir çekeyim ben o zaman.
Yardım edeyim mi?
He ya vallahi iyi olur.
Ha iyi olur.
Gel gel 2 dakikada itek ya.
Ben nasıl iteyim ya?
Ben geldim. Otogarda bekliyorum.
Gelmeyeceğim Tufan. Bitti.
Saçmalama kızım bekliyorum. Hadi Tülay hadi ya. Eyvallah aslan.
Ha. Ha Tufan abi ne yaptın?
Ha Filiz. Ne yapayım ya? Tülay'ı bekliyorum.
Ha konuştunuz mu? Geliyor mu? Süper.
Vallahi geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum da ben bekliyorum yani.
Nasıl ya? E, aradın mı söyledin mi orada olduğunu?
Biliyor biliyor söyledim.
E tamam kesin gelir o zaman. Sen ayrılma bir yere.
Filiz gelir değil mi ya?
Ya gelir tabii dayanamaz o sensizliğe.
Bilmiyorum Filiz ya inşallah. Neyse tamam bir şey olursa ararım ben seni.
Tamam tamam haberleşiriz. Hadi görüşürüz.
Üf, hadi Tülay ya. Hadi Allah aşkına neredesin ya?
Tufan.
Tülay 5 dakika daha, ne olur 5 dakika daha yatayım.
Hadi kalk canım.
Tülay, geldin mi?
Dedim ki git bir bak. Eğer hala bekliyorsa.
Ya beklemek ne demek kurban olduğum. Gelmeseydim vallahi buraya yerleşiyordum ben ya.
<laughs>
Ya bak Tülay, ben senden vazgeçmem. Boşuna yorma kendini.
Sen daha iyilerine layıksın.
Ya kızım ne iyisi Allah aşkına ya. Ya bana senden daha iyisi var mı bu dünyada? Nasıl laf?
Biz hiçbir zaman doğru düzgün bir aile olamayacağız ama.
Ya kızım biz zaten en düzgününden aileyiz ya. Nereden çıktı bunlar? Ya bak sen kaçsan da, gitsen de, gelmesen de ben aşığım sana. Anladın mı? İyi tamam kalkalım hadi. Götüm dondu benim geceden beri. Hadi.
Tufan.
Ne oldu?
Teşekkür ederim.
Niye?
Beni bu kadar çok sevdiğin için.
Evden kaçmak ne ya? O nereden çıktı? Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.